Merhaba millet, totik channel ekranlarına hoş geldiniz. Umarım görüşmeyeli keyifleriniz yerindedir. Bu bölümde sizlerle birlikte Mayıs ayında çıkacak olan oyunları inceleyeceğiz. Videoya başlamadan önce ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Bu aylık oyunlar listesiyle ilgili bazı mailler aldım. Özellikle indie oyun geliştiriciler biraz bana içerlemişler. Neden bizim oyunumuz yok, o da bu ay çıkacak falan diye. Bu listeyi ben kendi zevkime göre yapıyorum. Yani oyun zevkinin bana yakın olduğunu düşünen, kanalımı izleyen kişilerin hoşuna gidebilecek tarzda oyunlar olsun diye uğraşıyorum. Yoksa bildiğiniz gibi her ay yüzlerce oyun çıkıyor. Tamamını listeye koymam zaten mümkün değil. O yüzden bir küslük olmasın. Hepiniz benim için çok değerlisiniz. Özellikle oyun geliştiricileri ayrıca değeri var. İkinci duyurumsa kanalıma verdiğiniz destek için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Konseptin değişmesiyle birlikte beğeniler, yorumlar, abone sayısındaki artış olsun, gerçekten şahanesiniz. Yani diyecek başka kelime bulamıyorum. İyi ki varsınız. Ben de sizler için çok daha iyi içerikler üreterek verdiğiniz desteğe daha da layık olmaya çalışacağım. Unutmadan bu videoyu da beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın hatırlatmamızı da yapalım. Karşınızda Mayıs ayı oyunları. İyi seyirler. Ethyrial Echoes of Yore. Bu oyun çevrenin oyuncular tarafından inşa edildiği bir old school MMO oyunu olarak geçiyor. Vahşi ve hayatta kalması zor bir çevrede kendi ihtiyaçlarınızı gidermek için çeşitli moblar keserek onları lootlayabilir veya çevrede bulunan materyalleri toplayarak craft yapabilirsiniz. Oyunda guild sistemi de bulunuyor. Guild kurabilir veya kurulu bir guild'a dahil olarak kendi bölgenizi kurabilirsiniz. Oyun sadece bilgisayar için geliştirildi ve oynaması ücretsiz, yani free to play. Ömür boyu abonelik için 300 dolar gibi saçma bir fiyat isteyen oyunun yorumları da çoğunlukla bu sebepten olumsuz. Ama bildiğiniz gibi insanlar bu tarz konularda fazla hızlı karar verebiliyor. Oyun iyidir veya kötüdür demiyorum. Oyun zaten ücretsiz. Oynayıp kendi yorumunuzu yapmanızı tavsiye ediyorum. Redfall. Bu ayın belki de en çok beklenen ve en merak edilen oyunlarından birisi. Massachusetts'a bağlı bir ada kasabası olan Redfall'un dış dünya ile bağlantısını kesen bir vampir lejyonu var. Bir yandan bu vampir lejyonuyla savaşıyor, bir yandan da açık dünyayı keşfediyorsunuz. Hikaye olaraksa bu vampirlerin neden ve nasıl ortaya çıktığını anlamaya çalışıyorsunuz. Çok beklenen bu oyun Bethesda tarafından geliştirildi, bilgisayar ve Xbox için tasarlandı. Oyun Xbox Game Pass abonelerine ücretsiz olarak sunuluyor. Steam üzerindeki başlangıç fiyatı ise 699 TL. Önerilen sistem özelliklerinde RTX 2080 isteyen oyun optimizasyon sorunlarından ve fiyatından dolayı bazı olumsuz yorumlar almış. Optimizasyonu anlarım ama Xbox Game Pass'te bedavaya sunulan bir oyuna 1000 lira falan verip üstüne fiyatı eleştirmek de biraz garip. Üstelik bu tarz garip Türkçe yorumlar oldukça fazla. Age of Wonders 4. Kendi tasarladığınız fantastik bir krallığı yönetebildiğiniz başyapıtlardan biri olan Age of Wonders oyunu kendine has 4x strateji ile sıra tabanlı taktiksel strateji türünde geçiyor. Kişiselleştirilebilir olması ve tekrar oynandığında sürekli farklı senaryolar oluşması sebebiyle Steam kütüphanenizde yıllar boyunca tekrar oynayabileceğiniz oyunlar statüsünde olacağını düşünüyorum. DLC çıkartmayı ve satmayı ana projesi olarak benimseyen ve gelir modelini bunun üzerine kuran Paradox oyunu DLC'lerle yıllar boyunca zaten ayakta duracaktır. Bilgisayar, PlayStation ve Xbox için 2 Mayıs'ta çıkan oyunun yorumları genellikle olumlu. Steam üzerindeki başlangıç fiyatı ise 425 TL. Sıradaki oyunumuz Darkest Dungeon 2. Oyun orijinal Darkest Dungeon oyunu gibi turn-based combat türünde yapılmış ve orijinaline büyük ölçüde sadık kalınmış. Bu tarz oyunların Türkiye'de meraklısı sayılı olsa da Darkest Dungeon çok fazla ilgi gören ve geniş kitlesi olan bir oyun. Oyunda genel olarak bir dungeon içinde seçtiğiniz karakterlerin yeteneklerini ve eşyalarını kullanarak ilerlemeye ve oyunu bitirmeye çalışıyorsunuz. Hiç oynamadıysanız kesinlikle tavsiye edebileceğim bir tür. Yepyeni mekanikler ve yepyeni hikaye sunan Darkest Dungeon 2, PlayStation, bilgisayar ve Xbox için 8 Mayıs'ta çıkış yapacak. Firmament. Bu oyun steampunk tarzı diye geçiyor ama ben steampunk tarzını andıran bir tarz demeyi daha doğru buldum. Bu tarz bir dünyada puzzle'ları ve çevrenin gizemlerini çözerek hikayede ilerlediğiniz bir tür macera oyunu. Myst ve Riven gibi başarılı kabul edilen oyunların oyun stüdyosu tarafından geliştirilen Firmament, bilgisayar ve PlayStation için geliştiriliyor. Çıkış tarihi ise 18 Mayıs. The Outlast Trials. Birinci şahıs gizlilik korku oyunu türündeki Outlast Trials'ta bir soğuk savaş tesisinde fiziksel ve mental olarak üzerinizde yapılan testleri gerçekleştirmeye çalışıyorsunuz. 4 kişiye kadar co-op oynanabilecek oyun küçük ve sadık arkadaş grubu olanlar tarafından merakla bekleniyor. Korku oyunu türünün en iyilerinden kabul edilen Outlast'ın yapımcıları Red Barrels tarafından geliştirilen oyun, yapımcı notuna göre eski oyunlara göre daha az film ve sinematik odaklı ve daha çok korku oyunu olacak şekilde tasarlanmış. Türkçe altyazı ve arayüz seçeneği de bulunan The Outlast Trials 18 Mayıs'ta bilgisayar için çıkış yapacak. Amnesia The Bunker. Birinci şahıs korku oyunu statüsündeki oyun Soma ve Amnesia oyununun geliştiricileri tarafından yapılmış. Bu ay zaten iki tane çok iyi korku oyunu çıkıyor. Soma korku oyunu statüsünde yine Outlast gibi baş sıralarda satış rakamlarına sahip olduğundan ve genel olarak oyuncuları memnun ettiğinden korku oyunu severlerin bu oyuna olan beklentisi de oldukça büyük. Oyunda 1. Dünya Savaşı'ndan kalma ıssız bir sığınakta tek başınıza kalıyorsunuz ve yanınızda bir revolver var ancak tek bir kurşunu var. Etraftaki objeleri kendinize hayatta kalmak için kullanırken bir yandan da sığınağın karanlığında ilerliyor ve kısaca korkmamaya çalışıyorsunuz. Oyun bilgisayar, PlayStation ve Xbox için 23 Mayıs'ta çıkış yapacak. Miasma Chronicles. Bu oyunda rol yapma oyunu seven kişiler için listede duruyor. Post apokaliptik bir dünyada geçen ve turn-based combat türünde geçen oyunda silahlarınızı, yeteneklerinizi, ekipmanlarınızı upgrade edebileceksiniz. Hikaye olarak da zengin ve eğlenceli gözüken oyun benim ilgimi çekmeyi başaran oyunlar arasında. Oyun 23 Mayıs'ta bilgisayar, PlayStation ve Xbox için çıkış yapacak. Warhammer 40K Boltgun. Her bölümde retro tarzı oyun sevenler için yeni bir oyun bulup eklemeye çalışıyorum. Bu ayki retro oyunumuzsa Warhammer 40K. 90'lar tarzında özellikle pikselleştirilmiş ve hazırlanmış Boltgun bana ilk yapılan Doom ve Turok oyunlarını hatırlattı. Oyun 23 Mayıs'ta bilgisayar, PlayStation, Xbox ve Nintendo Switch için çıkış yapacak. Oyunun Steam üzerindeki çıkış fiyatı ise 261 TL. Her zaman dediğim gibi bu tarz oyunlar aslında düşük grafikler ve çağ dışı gözükseler de oyunculuk dediğimiz tabirin ilk ortaya çıktığı yıllarda Atari salonlarında bulunan gerçek oyunculara yönelik hazırlanıyor. O dönemlerde oyunları oynamak saatlik olarak gerçek anlamda paralı olduğu için bu tarz oyuncuları memnun etmek çok da kolay olmuyor. Doğal olarak retro oyunlar genellikle diyebilirim ki çok kaliteli oluyorlar. Son dönemde retro oyunların tekrar ön plana çıkması, nispeten daha genç neslin de artık bu türe ilgi duyması da beni mutlu ediyor.
After Us. Rol yapma oyunu türündeki After Us, ıssız ve ilginç bir dünyada geçiyor. Oyunda hayatın ruhu olan Gaia'yı canlandırıyorsunuz. Bazı yerlere hapsolmuş ve nesli tükenmekte olan hayvanların ruhlarını kurtarmaya çalışıyorsunuz. Devasa ve sürrealist dünyada geçen oyunda Türkçe arayüzü altyazı seçeneği de mevcut. Sürrealist gerçeklik seviyorsanız bu oyun hoşunuza gider diye düşünüyorum. Oyun bilgisayar, PlayStation ve Xbox için 23 Mayıs'ta çıkış yapacak. Lord of the Rings Gollum. Kanalda detaylı incelemesini de yaptığımız Lord of the Rings Gollum bu ayın tartışmasız en çok beklenen oyunu. Bir kısım oyuncu Orta Dünya evreninde gezmenin ve Gollum'un arkasındaki anca Tolkien notlarında bulunabilecek hikayeyi canlı olarak keşfetmenin heyecanına kapıldı. Diğer bir kısım oyuncu da Gollum gibi büyü yapamayan, silah bile kullanamayan, çok kısıtlı yetenekleri olan Gollum gibi bir karakteri nasıl olacaktı bir rol yapma oyununda saatlerce sıkılmadan oynayacağız merakı içinde. Meraklarımızı bu ay cevaplandırabileceğiz. Oyun bilgisayar, PlayStation, Xbox ve Nintendo Switch için 25 Mayıs'ta çıkış yapacak. Oyunun başlangıç fiyatı ise 595 TL. System Shock Remake. Kült oynanış deneyimini yepyeni yüksek çözünürlüklü görseller, güncellenmiş kontroller, revize edilmiş bir arayüz ve tamamen yeni sesler ve müziklerle birleştiren 1994'te çığır açan orijinalinin tamamen yeniden yapılmış hali. Oyunda oyun dünyasının en ikonik kötülerinden biri olan Shodan'ın orijinal seslendirme sanatçısı bile bulunuyor. Oyun demo olarak oynanabilir durumda. Kendisi ise 30 Mayıs'ta bilgisayar, PlayStation ve Xbox için çıkış yapacak. Mayıs ayı oyunlarımızın sonuna geldik. Sizlerin favori oyunu hangisi oldu yorumlar kısmında buluşalım. Kanalıma destek olmak için videoyu beğenebilir, abone olabilir ve benzer videoların devamından haberdar olabilmek için zilleri açabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.